Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Berat Roblox'ta?
Roblox'ta arkadaşlar en uzun parkurunu yapmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, bastır bastır bastır. Arkadaşlar zor değil ama biraz zor yani. Gittikçe zorlaşacak gibi hissediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır, öldüm.
Berat daha şimdiden öldü.
Hayır.
Arkadaşlar bu bir yarışmadır. Şöyle. Bunlar kolay arkadaşlar. Easy. Şimdi şuradan easy deyip ölüyormuşuz. Ben parkur prosu dedim arkadaşlar.
Çok komik olur bu arada.
Bu arada arkadaşlar Göç Adası'nı izlemeyi unuttuysanız çok güzel tarla yaptık.
Hayır ya, yine öldüm. Çok güzel tarla yaptık.
Tüyo vermeye gerek yok.
Çok info verme.
<gasps> Hayır.
Geldim.
Arkadaşlar maalesef öldüm.
Abi bekle, geldim. Geldim.
Hayır öldüm arkadaşlar. Burası çok zor.
Ben geldim abi.
Değil de ben şov deniyorum.
Hop.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bir parkurdur yani.
Ya öldüm. Ne dedin?
Şöyle bu bir parkurdur arkadaşlar.
What dedim gülüm?
Bu çünkü abanın arkadaşlar parkur için. Bakın.
Bunun ikinci bölümü de arkadaşlar gelir %100.
Evet.
Uy, çok ince, çok ince, çok ince dağ.
Arkadaşlar Berat yetişti. Şöyle. Şuradan şöyle. Buradan böyle.
Spawn point'imizi de aldık.
Buradan böyle. Buradan böyle.
Ben buradan buraya gidemem ya. Gidemem işte, gidemem.
Hadi buradan da böyle arkadaşlar. Biz geçiyoruz arkadaşlar. Ben Berat'tan daha pro gibiyim hissettim kendimi.
Ya yine öldüm. Ben şuradan başlasam daha iyi.
Yes arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar büyük konuşmayın arkadaşlar. Yoksa ölürsünüz benim gibi.
Ölüyordum bak abi, büyük konuşma bak seni.
Yes.
Döverim. Ah Allah.
Arkadaşlar Berat hıngırıyor yani biz.
Ya
<gasps> Lan ben ne oldum? Ya. Son anda mı düştük?
ya yine mi öldüm ya?
Hayır buralara değmeyeceğiz. Bu arada arkadaşlar arkamdaki şapkada. Ya hayır öldük ya.
Abi Robux'ta mı aldın? <laughs>
Yo beleş.
Yani ne diyorsun? Beleş. Nerede beleş? Oraya ne yapacaksın?
Ya yerleş de ya, geçemedik. Arkadaşlar bol bol görüntüleme istiyorum. Bir de 500 abone yapın. Yüzümüzü göreceksiniz de ora niye öyle? Çok kaptırdım arkadaşlar kendimi kaptırdım.
Abi ben de kızlar kendini kaptırdı.
Oha burası zor. Bura zormuş ha. Berat burayı sen geçemezsin yani.
Ya abi ya sus, benim moralimi bozma dedim ve geçtim.
Biraz bağırmasan kulaklıkla dinleyenler var.
Geçemedim. <laughs> Hayır ya.
Arkadaşlar burası görünmez gibi ama ben görüyorum. <gasps> Bura ne? Arkadaş
Ya. Biraz bağırabilirim çünkü ben çok sinirliyim. <laughs>
ne diyorum ya?
Oh tamam. Çok iyi bir obiymiş.
Arkadaşlar bazen buralara çıkmam lazım. Ay yapma yapma.
Arkadaşlar burası çok kolaymış ya.
Arkadaşlar biz nerelere geldik? Bu da kolay diyor ya.
Hangi yerdesin paşam? Neredesin lan? Geleyim ya.
Gelince görürsün.
Ya. Tamam. Aa burayı mı diyorum paşam ya? Bura kolay lan aslında.
Kaç saattir uğraşıyorum, ne diyorsun?
Görünmez ama ben görüyorum ya orayı.
Ben orayı demiyorum. Orada zor da.
Görünmez de ben görüyorum.
Buralar daha... Arkadaşlar dediğim gibi gittikçe zorlaşıyor ya. Siz de bir abone olun arkadaşlar. Like atın yani. Akşamları izlemiyorsunuz ama
Gündüzleri patlıyor video.
izliyorsunuz.
Patlar çiçek çiçek dedi.
Lan ya. Atlamayı unuttuk. Bak şimdi Pro Gamer Parkour mu açtım.
Ben de arkadaşlar Pro Gamer Berat olacağım.
Lan hayır. Sen olsan ne yarar kardeşim?
Ya bak düştüm ya bak. Pro Gamer dedim.
Arkadaşlar geliyorum. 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 Lan oğlum ben orada ölmemem lazım.
Sakin olacaksın. Sakin bak, sakin hiç. Sakin bak.
Tamam. Çıt.
Sanki bana var ya böyle huzurlu çiçekli alandasın.
Çıt. Çıt. Lan ben niye orada ölüyorum?
Böyle çiçekli alandasın.
Çıt.
Oturuyorsun ailenle beraber.
Çıt. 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 Yes. Şimdi burasını buradan aşağı.
Şöyle güzel kokan bir çiçek, papatya.
Aa tamam. Öğrendik arkadaşlar. Berat'a şu anlık göstermemem lazım o gelmez. <gasps> Tamam. Orada değil. Tamam güzel. O zaman arkadaşlar yine belki buradır.
Abime arkadaşlar herhalde burayı zor diyor ama ben burayı tekte geçersem abim bana Robux mu alacak?
Tamam arkadaşlar. Hayır.
Kaç lira lan Robux?
Bir daha öyle konuşma. Senin yüzünden ölüyorum ya.
Ya ben de öldüm senin yüzünden ama şu an konuştuğun için.
Arkadaşlar şuna atladım, tamam mı? Güzel bir şekilde. Arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz.
Ya.
Parkur yazarak çıkıyor. He, buralardan gideceğiz.
Çıkar Berat. Ya yine mi?
Ben ne dedim, bu kadar kolay yapmayın ya.
Ay.
Buralar kolay arkadaşlar. Bura kolay.
Ay. Burası geçiliyor ama sarı geçmiyor.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yeşil geçti.
Her şey sizin için.
Sarı da geçti.
Arkadaşlar siz abone oluyorsunuz. Niye çekiyorsunuz yani geri aboneyi?
Dur lan, burası zormuş. Az olsa da
Berat arkadaşlar ya biz Berat'tan öndeyiz yani. Berat'ı göstermeye gerek yok çünkü o bir bot.
çikilata çikila çiki çiki çikila.
Bak burada bir Nesrin varmış. Nesrin sen bir çık agam.
Bu ne lan?
<gasps> Arkadaşlar biz neyiz?
Orada yok ben buraya.
Biz neyiz arkadaşlar?
Şeymiş, ben de kasis sandım. Kasiste yılan gibiyim.
Arkadaşlar biz neyiz ya?
Ben kasiste yılan gibi. Ya oğlum.
Oo, bura biraz zor gibi geldi. Hadi artık öl.
Oh, öldüm sandım var ya.
Ya of.
Çok korktum.
Of course, of course, of course.
Of course. Of course. Of course. Of course. Arkadaşlar yavaş yavaş yetişiyorum bu arada.
Yes, şimdi.
Çok bağırıyorum ya. Hayır ya.
Arkadaşlar o bağırsın, biz burada parkur yapalım.
Ben ne yapıyorum? Kahvemi aldım.
Berat nerede?
İçiyor muyum sanki?
Neyse. Çok bağırmasan biraz. Ben oraları kolayca geçtim yani.
Tam da abi.
Hiç şeyi bırakmadan. Nereye geçiyorum?
Ya ama.
Buradayız. Bir an şaşırdım yani. Çok leveller karıştı yani. Hepsini geçtiğim için. Daha bir sürü var arkadaşlar bu arada. Daha yani bitmiş değil.
Bu arada abimin yanına gelmiş. Aa Nesne abi. Bu çocuk buraya geçemiyor. Küçük çocuk. Sen daha demin ne dedin ona?
Kardeşim sizin gibi botlar. Oha. Ha bunlar bir şey değil.
Belki takipçimiz.
Sanmıyorum.
Sanarsın işte.
Arkadaşlar <gasps> bolca like bekliyoruz arkadaşlar.
Baktın mı?
O kadar sizin için emek veriyoruz yani. Her gün yani günlük 2-3 video atmaya çalışıyoruz. Bugün 3 video attık. Değil mi? Evet.
Evet. 3 video attık. Böyle.
Yani her şey sizin için yani. Şuna bakın yani bu parkurlar yani.
Hop.
Her şey sizin için.
Hop hop. Tamam. Burası kolay herhalde.
Hayır.
Ben diye biliyorum.
Sıkıştım ve öldüm. Ya şu artık gelmesin.
Abi ya.
Almayacağım ya. Bu level kolay zaten.
Ne alıyorsun?
Uf. Robux'la bana şey aldırıyor. Mavilere mi değmeyeceğiz? Beyazlaraymış. Şöyle geçtik güzelce.
Ya.
Burada değsek bile bir şey olmuyor arkadaşlar. Oluyormuş lan. Tamam. Şöyle tamam. Şöyle.
Tamam.
Haydi bismillah.
Buraya geçtik. Şu yeşil patika yol gibi oraya geçiyoruz şu an.
Lan nasıl be?
Abime yaklaşıyorum yavaş yavaş.
Ben nasıl? Arkadaşlar videonun sonuna geleceğiz.
Niye abi geçince mi geliyorsun videonun sonuna? Bence sardı arkadaşlar bir video. Hop.
Evet arkadaşlar.
Hop. Hoppalik. Hoppalik.
Aha Berat'ı görüyorsunuz arkadaşlar şurada.
Hop.
Biraz da böyle parkur yapalım arkadaşlar. Üçüncü şahıs. Böyle çok zor ya.
Hop. Tamam güzel.
Bak.
Güzel.
Şöyle bir.
Hadi ölmem. Ölersem vallaha döverim ben bu oyunu, tamam.
Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Çıt. Çıt çıt.
Abi ben ikisine de geçebiliyormuşuz. Ve salaklar buradan şey yapıyorlar herhalde.
Çıt. Çıt. Atladım.
Arkadaşlar abimi görüyor muyuz?
Ben buradan nereye gittim?
Bu arada arkadaşlar alttan hemen abone olun. 500 abone bir yapın bizi ya. Ne olur ya.
Arkadaşlar 500 abone yapın da videonun da sonuna gelelim artık da ama Berat.
Evet ya.
Şunu da geçeyim arkadaşlar, videonun sonuna geleceğiz.
Sonuna mı geleceğiz? Abi bana da ya arkadaşlar bu nasıl bir
Ses de gelmeyebilir arkadaşlar. Ama
gelecek ya. %100 gelir ya.
<gasps> lan
Ya ne oldu? Bitti.
ben nereye geldim?
Bitti değil mi?
Ha go kart'a. Arkadaşlar gidiyorum arabayla.
Abi ben de oraya geleyim de videonun sonuna gelelim artık ya.
Sen gelme ya, sen gelme.
Go kart player. Oo da şuraya hemen ben bunu geçtikten sonra hemen şurası.
Arkadaşlar Göç Adası'nda izlemediyseniz hayır arkadaşlar ben burada daha geçeceğim de videoyu like atıp abone olmayı
Unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.